Merhaba arkadaşlar. iki bin on dokuz yılı lisans K P S S'de Türkçe sözel mantık kısmında çıkan sorunun çözümüyle alakalı e, aldığım geri dönütlerden dolayı bu videoların devamını çekmeye karar verdim. Şimdi bugün de iki bin on sekiz yılında yine lisans K P S S'de Türkçe sözel mantıkta çıkan soruyu çözeceğiz birlikte. Yine en basit çözümünü olabildiğince anlatacağım size. Videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup hangi, e, konularla alakalı soru çözmemi istiyorsanız yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Bu şekilde videoların devamında gelecektir. Şimdi vakit kaybetmeden hemen sorumuza geçelim. Sorumuzu öncelikle, e, öncüllerine geçmeden üst kısmını anlayarak başlayacağız. Pazartesi, salı ve çarşamba günlerini kapsayan üç günlük bir film festivalinde komedi ve macera türünde A, B, C, D, E, F ve G filmleri gösterilmiştir. Filmlerin türlerine ve gösteri-, gösterildikleri günlere ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir demiş. Şimdi burayı okuduğum zaman sözel mantıkta soruları çözmek için bizim tablolara ihtiyacımız var ama burayı okuduğum zaman tabloyu bir önceki videomda da söylediğim gibi nereden kuracağımı çıkaramayabilirim. O nedenle çok hızlıca, çok vakit kaybetmeden aşağıdaki öncüllere kısaca bir göz gezdirip tablomu nelere göre kurmam gerekiyorsa buna karar vereceğim. Şimdi bakıyorum, bir film sadece bir kez gösterilmiştir. Buradan bir şey çıkaramam. Komedi türündeki film sayısı dörttür. Geç, bundan da bir şey çıkaramam. Salı günü sadece bir film gösterilmiştir. Pazartesi, çarşamba. Bakıyorum aşağıda günlerle alakalı şeyler var. O zaman günlerden ben tablomu oluşturacağım. Şimdi öncelikle hemen yukarıya şurada bir yedilik yeri boyayıp öncelikle filmlerimin ismini sorudaki gibi yazıyorum. yedi tane filmim var. Unutmamak için buraya yazdım. Yine dediğim gibi Ö S Y M alfabetik olarak veriyor ki kolaylık olsun diye. Ben tablomu neye göre yapacaktım? Günlere göre yapacaktım. O zaman günlerim neymiş? Pazartesi, şöyle salı, çarşambayı da hemen yapıp ayarlayalım. Şöyle biraz genişletelim, daha net görüyorum. Tamam. Pazartesi, salı, çarşamba üç günüm var sorudan dolayı. Bu üç güne göre ben tablomu oluşturacağım. Şimdi yukarıdan aşağı doğru gelmeden önce bir de benim burada komedi ve macera türünde ikiye ayırmış. Komedi ve macera olarak şuraya da bir başlık koyuyorum. Şimdi öncüllerime geçiyorum. Bir film sadece bir kez gösterilmiştir diyor. Yani A filmini ben iki kere göstermiyorum veya D filmini, fark etmiyor. Her filmi bir kere göstereceğim. Bir kere gösterdim, bir daha göstermeyeceğim. Tamam. Komedi türündeki film sayısı dörttür. O zaman komediye ben dört yazıyorum. Totalde yedi tane filmim olduğu için maceraya da üç filmim kalmış oluyor.
Bu bilgi bir kenarda şöylelikle beklesin. dört komedi üç macera var. Devam edelim. Salı günü sadece bir film gösterilmiştir diyor. Bak salı gününün üstüne gelip bir yazıyorum. Çünkü salı günü sadece bir film gösterilecek. İkinci bir filmi salı gününe yazmayacağım. Devam ediyorum. Pazartesi gösterilen film sayısı çarşamba günkünden fazladır. Burası önemli bir bilgi. Bakın bir filmi salı günü gösterdiysem geriye altı filmim kalıyor. Yani üç üç paylaştıramazsın diyor. Veya iki dört, bir beş diye paylaştıramazsın diyor. Pazartesi günü fazla olacak diyor. Bunun için benim iki şıkkım var. Ya burası beş olacak, ya burası bir olacak, ya burası dört olacak, ya burası iki olacak. Ama bunu henüz bilmiyorum. Birazdan öğreneceğim. Dediğim gibi üç üç olamaz. Çünkü pazartesi gösterilen film sayısı çarşamba günkünden fazla olmak zorunda. Şu iki koşuldan bir tanesi olmak zorunda. Devam ediyorum. Çarşamba günü gösterilen E filmi macera türündenmiş. Artık filmleri yerleştirmeye başlıyorum. Çarşamba günü E filmi varmış ve bu E filmi de macera türündenmiş. Şuraları bir ortalayayım hemen. Devam edelim. Aynı türdeki A, C, D filmleri farklı günlerde gösterilmiştir. Şimdi öncelikle türüne göre bir işlem yapmam gerekiyor. A, C, D filmleri aynı türse ben bunları maceraya yazabilir miyim? Hayır. Çünkü üç tane macera olacaktı. A, C, D'yi maceraya yazarsam macera dört olur. O zaman A, C, D filmlerini komedi dalına ekliyorum. Ve bunlar farklı günlerde gösterilmiştir diyor. Şu an bununla alakalı bir şey yapamam. Bu bekleyecek. Son öncülüme geliyorum. Farklı türdeki A ve F filmleri aynı gün gösterilmiştir diyor. Şimdi A ile F filmleri farklı türmüş. O zaman F'yi de gelip direkt maceraya yazıyorum. Bakın üç, beş tanesini yerleştirmiş oldum. Bir tane komedi, bir tane de macera filmim kaldı. Şimdi ismi yazılmayan kimler var? A yazıldı, B yazılmamış, C yazıldı, D, E, F yazılmış ve G yazılmamış. Yani burası ya B olacak ya G olacak ya da karşı taraf G ya da B olacak. Bu ikisi yer değiştirebilir. Yani B ya da G komedi olacak, B ya da G macera olacak duruma göre. Bu bekliyor. Ve diyor ki A ve F filmleri aynı gün gösterilmiştir diyor. Şimdi burası sorumuzu çözen kısım. Yani şu aynı gün gösterilmiştir kısmı. <clears throat> Pardon. Şimdi ben bunları salı gününe yazabilir miyim A ile F'yi? Yazamam çünkü salı günü bir tane filmim var. O nedenle salıya yazamam. Peki çarşambaya yazabilir miyim? Çarşamba ya bir olacaktı ya iki olacaktı. A ile F filmleri aynı gün gösterilmişse ben bunu çarşambaya yazarsam çarşambada üç oluyor. Biraz önce söylediğim şu durumları karşılamadığı için çarşambaya da yazamıyorum. O zaman A ile F'yi pazartesiye yazıyorum. Şimdi bir üstteki öncülüme dönüyorum. Aynı türdeki A C D filmleri farklı günlerde gösterilmiştir. O zaman A'yı buraya yazdıysam salı gününe ya C ya D gelecek. Bunlardan diğeri de D ya da C sıralamasıyla buraya gelecek. Yani salı gününe ya C gelecek ya D gelecek. Buradan arta kalan da çarşamba gününe gelecek. Bakın burada çarşambanın bir olma ihtimali kaldı mı? Kalmadı. O zaman şu beş ile bir ihtimalini siliyorum. Pazartesi dört, salı bir, çarşamba da iki olacak. Şimdi bakın salı tamam, çarşamba da tamam. C ile D'nin yeri belli olacak. Pazartesi iki tane daha lazım. Ne kaldı? A yerleştirdim. B kaldı. Hemen yazıyorum. C yerleşti, D yerleşti, E gitti, F gitti, bir de G kaldı. Evet, tablomda pazartesi tamam. Salı net değil, netleşecek. Çarşamba da net değil ama netleşecek. Bakın burada C ile D ile alakalı ya da B ile G ile alakalı şu yer değişecek olanlarla alakalı Ö S Y M bir soru soracaktır. Bunların, bunlardan bir tanesini size yerleştirip ona göre soruyu tekrar kurgulamanızı isteyecektir. Ama sadece o soruluk olacaktır. Şimdi sorularımıza geçip bakalım. Tablomuz şu an tamam. Şimdi yirmi yedinci soru olarak verilmiş. Buna göre A, B, C filmlerinden hangileri pazartesi gösterilmiştir diyor. Bakıyorum A ile B var. F ile G burada yok. O zaman cevabım bir ve iki olacak. Yani Denizli. yirmi sekizinci soruya geçelim. Hangisi kesin olarak doğrudur demiş. Bakalım. Pazartesi gösterilen D filmi. Bir kere D filmi pazartesi değil, buradan gitti. Macera türündedir. D filmi komediydi. Bu tamamen yanlış. B şıkkına gelelim. Salı gösterilen C filmi olabilir. Evet. Macera türündedir demiş. Hayır. C filmi komedi türündeydi. Buna emindik zaten. Bu da yanlış. Çarşamba gösterilen G filmi komedi türündedir. G filmi pazartesi gösteriliyor. Yanlış. Komedi türündedir. Olabilir de olmayabilir de. İki durum var. Ama zaten sorunun başından e, dolayı yanlış. G filmi çünkü çarşamba gösterilmiyor. D şıkkına gelelim. Pazartesi gösterilen F filmi. Evet doğru, pazartesi gösteriliyor. Macera türündedir denmiş. Bakıyorum F filmi evet macera türündedir. O zaman D şıkkım doğru cevap olarak belirdi. Ama E şıkkına da yine bakalım. Çarşamba gösterilen B filmi demiş. Zaten B filmi pazartesiydi, yanlış. Komedi türündendir. Evet, komedi türünden olabilir ama çarşamba günü değil. Yani yirmi sekizinci sorumuz Denizli. yirmi dokuza gelelim. Hangisi hangileri aynı gün gösterilmiştir diyor. B ile C aynı gün değil. B ile E aynı gün değil. Bakın buraya göre tablo, e, sorumu cevaplıyorum. C ile F aynı gün değil. C ile G aynı gün değil. B ile G evet pazartesi günü. Cevabım Edirne. Bakın tablo oluştuktan sonra sorular çok kısa sürede halloluyor. Yani burada sizin sürenizi alacak olan şey tabloyu oluşturmak. iki üç dakikada tabloyu oluşturursanız üç soru dört sorunun cevaplanması totalde bir dakikaya almayacaktır. Yani dört soru beş dakikada bitecektir tablo oluşturma hızınıza göre. Son sorumuza gelelim.
C ve G filmlerin aynı türde oldukları biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakın, C ve G ile alakalı, yani şu türle alakalı yerleştirmeyi soru bizim için yaptı ama sadece bu soru için. Bu sorudan sonra başka sorular olsaydı bu değişikliği hemen ilk yaptığım şu hale çevirecektim. Neydi burada sorunu söyledi? C ve G filmleri aynı türdeymiş. Şimdi soruya göre değiştiriyorum. C ile G aynı türdeyse G buraya, B de buraya geliyor. Diyor ki buna göre bana soruyu cevapla diyor. Ama tekrar söylüyorum, bu sorudan sonra eski haline dönmek zorunda. B ve F filmleri aynı türdedir. Evet, doğru. Cevabımız direkt çıktı, A şıkkı. Ama diğerlerine de bakalım. A ve G filmleri farklı türdedir. A ile G aynı türde, yanlış. B ile G filmleri aynı türdedir. Yanlış, farklı türdeler. C ile E aynı türdeymiş. Değil, farklı türdeler. E ile F farklı türdedir. E ile F aynı türdeydi. Yani cevabımız Adana. Bu şekilde sorumuz da bitmiş oldu. Eğer bu tarz soruların devamını istiyorsanız kanala abone olun ve e, hangi soruları çözmemi istiyorsanız yorum kısmına yazın. K P S S ve ALES'teki sözel mantık, sayısal mantık sorularıyla alakalı videoların devamı sizin ilginize göre gelecektir. Hepinize kolaylıklar ve başarılar diliyorum.